Herkese merhaba. Bugün Vikings Airsoft takımı olarak saldır savun oynayacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve etkileşim arttırmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün elimde tüfek olarak Novrtisch SSG24, kamera olarak ise yeni üretilen hitcam dürbün kamerası mevcut. Bu kamera piyasaya yeni çıkmış olup Airsoft oyuncuları için gece kullanılabilecek bir kamera olarak üretilmiştir. Kameranın özelliklerinde gündüz kullanıma uygun renkleri negatife çevirme özelliği mevcut ve orman renklerinde düşmanları daha kolay fark edilmesi sağlanıyor. Şimdi isterseniz oyunumuza geçelim.
Tamam o zaman sizin arkanızdan gelelim. Evet.
O tepenin sahası.
Evet evet.
4, 3, 2, 1, başla!
Arkanızdayız. LMG'si. Yürüyoruz. Giray. Bekleyeceğiz. Şevki konuşuyor. Sağ ekip olarak konuşuyorum. Şu an ileride ormanda herhangi bir hareketlilik yok. Bize doğru atış da yok. Hiçbir şey yok. Büyük bir olasılıkla yatıyorlar. Büyük bir olasılıkla sağ taraf yatıyor. Tor saldırı timi olarak geçiyor. Ahmet de Tor'da.
Tor biz miyiz?
Hayır, Tor karşıda. Biz azınlığız. Efsaneyiz. Ahmet seni bekliyorum. Sabah kalkalı 3 saat oldu. Hadi. Yatağından kalk gel. <laughs> Ne sinir var ya, ne küfür ediyordur bana. <laughs> Giray Giray Şevki konuşuyor. Benim sağ tarafımı çok net bir şekilde alıyorsunuz değil mi?
Çok ilginç ki yaklaşık 30 dakikadır neredeyse hiç düşman görmedik. Bu avantajı kullanarak yavaş yavaş karşı ormana sızıyoruz.
Herhangi bir hareket gözükmüyor. Sürene. Herhangi bir hareket yok. Aha. Karşıda menzil yoktu değil mi ya? Sen benim yerime geç, ben öne kayayım. Giray, ben öne zıplıyorum. Bir öne zıplıyorum. Tamam mı? Yerime geç. Evet evet. Geçeceğim mi? Bak adamlar ne güzel yattı, tamam mı? Siz de aynı şekilde sağ tarafa geçin. Arkamda.
Şey ki oradan geç yeri var mı?
Arkamda. Ha? Arkadan, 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 arkadan. Geçeceğin yeri biliyorsun.
Yeri niye çıkardın hocam?
Ha? Yeri göstermek için. <laughs> Geçin geçin sağdan. Arkadan geçsenize. Arkadan. Hayır, oradan değil, oradan değil. Oradan değil. Boşuna hedef göstermeyin. Nerede?
Geçen süre yaklaşık 40 dakika ve düşman ormandan çıkması için artık ana yola çıkıyoruz ve ormana doğru hareket ediyoruz.
Oğlum korkuyorum lan. Atmıyor, atmıyor. Gelmiyor. Hayır.
Beklemediğimiz an düşmanlar 40 dakikadır ormanın diğer ucundan bizim olduğumuz yere arkadan sızmışlar.
Evet evet. Doğaner'i tut, Doğaner'i tut, Doğaner'i tut. Arka bende. Dolduruyorum. Ah!
Çıkarma onu, çıkarma. Puşta puşta. Çok güzel. Huh. Sol ekip, sol ekip. Şevki konuşuyor. Orada kimse var mı? Sol ileride. Sol ileride içeride. Ne oldu? <laughs> Yavrum benim.
Pişt, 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 pişt.
Hayır bak, normal birine vursan neyse de sana vuruldum ya, gene rezil oldum ama. Koyacaksın değil mi bunu?
Evet.
Karşı takımın çoğu oyuncusunu vurduk ve oyun bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya cuma görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.